Merhaba anneciğim.
Merhaba.
Şimdi ne giydin? Söyle bakalım.
Minimaş.
Ne ne?
Minimaş.
Hayır anneciğim, pony.
Ben
<laughs> Unuttun mu bu kostümünü? Ne zaman almıştık bunu, hatırlıyor musun? Ne zaman?
bilmiyorum.
Doğum gününde almıştık. Hadi şimdi kalk bir göster elbiseni bakalım. Şöyle manken gibi yürü bize. Şuradan şuraya yürü. Dön bakalım.
Meme. Meme.
Dön bakalım. Tamam. Şimdi diğer kıyafetine geçelim mi? Geçelim mi diğer kıyafetine?
Hı hı.
Tamam, geç oraya. Dön bakalım. Şimdi diğer kıyafetle gel. Asya.
Ne?
Evet, ne giydin söyle bakalım.
Şimdi şöyle şarkılı bir şeyle şarkı böyle şarkı
Şarkılı değil, şıngırdaklı de.
Şimdi şarkı şeyimi giydim.
<laughs> Değil mi? Kıpırdadıkça ses çıkıyor. Şöyle gel, buna da bir mankenlik yap.
Böyle ben tak.
Her yerini görelim elbisenin. Beğendin değil mi bunu?
Dur çıplak yerinden tutayım değil mi?
Hı hı. Gel böyle gel. O tarafa geçme anneciğim. Bu tarafa gel. Tamam. Tamam anneciğim, dur artık. Çok beğendin herhalde. Sürekli yürümek istiyorsun.
Evet.
Gel şimdi diğer tacını takalım. Onunla da göster. Onu da göster.
Can.
Lia, Lia ile mi taktın?
Ben takayım.
Tamam. Pullar aşağıda olsun.
Ne?
Pullar aşağıda olsun. Şöyle anneciğim, öyle değil. Şöyle.
Ah.
Ay özür dilerim.
Benim mi?
Hı hı.
Benim mi?
Evet, evet, evet öyle. Bakayım nasıl oldu.
Anneanne var benim şıkı şıkı diğeri.
<laughs> Tamam.
Bunun bir şarkısını biliyorum. Söyleyeyim mi? Değişik ama.
Söyle bakayım.
Annenin tatişi, tatişi, tatişi.
Tamam. Tamam, şimdi diğer kıyafete geçelim. Dön bakalım anneciğim. Diğer kıyafete geçelim. Dön dön. Öyle değil anneciğim. Normal deminki gibi dön. Dön dön dön. Asya. Asya. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Şimdi ben elsa elbisemi giydim. Şarkı yaptım. Canım öyle dedi. Şöyle, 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 şöyle.
Şöyle şöyle ne anneciğim? Ayakkabılarını yeniden göster, ayakkabılarını hiç gözükmedi. Dikkat et. Tamam şimdi hadi bay bay de.
Bye bye.